Oğlum? Park nasıldı?
İyi.
Bir şey mi oldu?
Yönetime gittin mi? Ne oldu? Ne dediler borçla ilgili?
Gittim. Yerinde yoktu, haber bıraktım. Hı, arıyor. Efendim? Evet, ben geldim. Haber bıraktım size. Bakın baştan söyleyeyim. Benim böyle bir borcu ödemem mümkün değil. Avukatım sizi arayacak. Anlamadım. Ne demek o? Anladım. Teşekkür ederim. Sen Egemen'le mi konuştun? Yönetici az önce borcunuzu Egemen Bey ödedi dedi.
Ne var yani? Kötü mü oldu? Parkta karşılaştık.
Deniz. Deniz'le de görüştü mü? Abla! Geç şuraya. Sana o adamla görüşmesini istemiyorum dedim.
Yahu karşımıza çıktı. Hem o adam dediğin Deniz'in babası. Adamın en doğal hakkı. Dava mava açsa.
Ya senin için el veriyor mu ha? Egemen'e baba demesine senin için el veriyor mu öyle kalleş bir adama?
Ne var ya? Geçmişte hata yaptı adam düzeltmeye çalışıyor. Hem ne kalleşliğini gördün adamın. Eda, hem avukat İrfan çıkamaz demedi mi? Bak Deniz'i düşün. Babasız mı büyüyecek? Ha?
Yeter. Tek kelime daha etme. Anladım ben seni.
Eda, Eda nereye gidiyorsun?
Sen istersen dağ başında bile yaşayabilirsin. Ben oğlumun yaşayacağı evin kirasını, aidatını ödedim.
Ya sen parayı yatırdın diye aramızdaki bütün meseleler çözüldü mü zannediyorsun? Bravo! Tam egemenlik bir çözüm.
Bana bir şans ver. İzin ver Deniz'e babalık yapabileyim.
Senin neyine şans vereyim ben Allah aşkına? Kendine bir baksana. Başı sıkışınca kaçan, kardeşim dediği adamı hapse tıktıran insansın sen.
Deniz'in bir babaya ihtiyacı var.
Senin gibi bir adamla büyüteceğime tek başıma aslanlar gibi büyütürüm oğlumu.
Eda! Eda!
Ne Eda, ne Eda?
Deniz benim de oğlum. Unutma.
Baba dediğin sen ne yaparsan yap. Kim olursan ol yanında olur. Her zaman doğrunun, iyinin yolunu gösterir. Akıl vermez. Kulak çekmez. Varlığıyla örnek olur. İrfan gibi. Sen ne biliyorsun da ne öğreteceksin oğluna?
Öğrenebilirim. Değişebilirim. Deniz'den sonra bambaşka bir Egemen olacak. İnan bana.
İrfan Deniz'den önce de İrfan'dı. İnsanlar asla değişmez. Egemen.
Anne, alma. Babam arayacak.
Merhaba. Deniz'ciğim nasılsın?
İyi.
Sizinle eve kadar yürüyebilirim herhalde.
Sokağın başına kadar olur.
Tamam, olur, olur. Taşıyayım mı?
Ben taşırım.
Tabii ki taşırsın ya. Ben de <laughs> ben hep unutuyorum. Sen kocaman çocuk oldun artık değil mi? Aslanım benim. Aa, bir dakika, <laughs> bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben ben unuttum. Dur, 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 dur. Bak burada ne var? Bak burada ne var? Ha? İşte bir sürpriz. Açalım mı birlikte? Tamam, hadi bakalım. Evet. Evet, hazır mısın? Çekiyorum. Hop. Tata. Sen dinozorları seviyorsun diye tüm seriyi aldım sana.
Ben artık dinozorları sevmiyorum.
Aa Deniz, daha geçen hafta seviyordun. Çok ayıp değil mi?
Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Ee, bak şöyle yapabiliriz. Ben bunu götürüp iade edebilirim ve sen ne istiyorsan onu alabilirim. Anladın mı? Şimdi dile benden ne dilersen. Ha?
Aa, söyle bakalım.
Babama gidelim Egemen amca.
Ee, Denizciğim, e, İrfan iş gezisinde. Yani biraz uzaklarda. Şimdi yanına gidemeyebiliriz.
Yalancı. Sen de annem gibi yalancısın. Babam hapiste. Ben biliyorum.
Oğlum karnını doldurma, yemek yiyeceğiz.
Eda, ne yapacaksın? Ne diyeceksin bu çocuğa?
Bilmiyorum. Daha sakin kafayla oturup düşünemedim bile. Ya pedagog vardı, onunla mı görüşsem acaba diyorum.
Vallahi bugün İrfan'ı sordu. Bir de gelirken polis neden hapse atar falan dedi.
Ne dedin?
Ne diyeceğim? İşte hırsızlık yaparsa, kavga ederse, dövüşürse falan dedim.
Of ya, keşke en başından söyleseydik hapse girdiğini. O zaman aklı bu kadar karışmayacaktı.
Sen ziyarete götürmeyecek misin bu çocuğu?
Nasıl götüreyim abla? İrfan istemez ki, hem istese de Deniz'e bunu yapamam. Deniz hadi sofraya. Deniz! Deniz? Abla! Abla Deniz yok. Nerede bu çocuk?
Ne oldu?
Abla bisikletini de almış, yok.
Bak, parka gidelim demişti bugün. Belki oraya gitmiştir.
Al sana.
Hey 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 hey! Çekil! Kalk bakayım, kalk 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 kalk. Of.
Polis aramayacak mısınız?
Annen baban nerede senin?
Deniz!
Of.
Deniz! Deniz oğlum. Deniz oğlum iyi misin ha? Sen utanmıyor musun küçücük çocuğa hırlamaya?
Önce kendi çocuğuna sahip çık be kadın. Doğurup doğurup bırakıyorsunuz.
Sen ne diyorsun be terbiyesiz?
Dua et kadınsın. Gösteririm sana kim terbiyesiz.
Göstersene. Göstersene. Sensin ayrıca.
Yahu yeter artık yeter. Gidin ya. Sabahtan.
Lan sen kimle kavga ediyorsun ha? Bir daha bu çocuğa dokunduğunu göreyim. O kolunu koparır seni. Anladın mı canımın içi? Şimdi...
Gel.
Deniz ne oluyor sana lütfen? Ya Deniz ne oluyor, cevap verin. Ya Deniz!
Deniz teyzeciğim. Deniz bekle. Deniz.
İzin ver ben konuşayım.
Bir de sen karıştır çocuğun kafasını, tam olsun. Daha bir pedagogla bile konuşamadım. İrfan'ın durumunu nasıl karşılayacak bilmiyorum. Sen çıkıyorsun bir de.
Yani ben yardım etmek için.
Ya parkta o adamı dövüyordun neredeyse Egemen. Böyle mi yardım edeceksin? Böyle mi örnek oluyorsun? Yardım etmek istiyorsan lütfen çık hayatımızdan. Lütfen.
İstemiyorum seni ben. Baba!
O kuş sana babandan haber getirdi. Dinlemek ister misin?
Bak bu çok hızlı.
Eda gel bir saniye buraya. Bak Egemen'e ne yaparsan yap. Ama Deniz'e yapma bunu. Çocuk daha yeni sakinleşti. Bozma.
Deniz, acıktın mı oğlum?
Anne ben çok açım.
Hadi teyzenle yemeğe o zaman. Hadi bakalım.
Egemen. Yemek alabilirsin.
Teşekkürler, sağ olun. Yüzüğü çıkarmışsın.
Hiç üzerine alınma. Deniz'i yalnız bırakmamak için bu.
Gemilere bakacağım.
Oğlum dur.
İlay Hanım, vakit geldi.
Ama ne güzel ya. Yani her türlü eziyetine, çilesine rağmen ama çok güzel ya dediğim iki şeyden biri. İşte bu. Bu manzara. Diğeri de sensin. Yani her türlü çileye, eziyete rağmen beni kapılardan kovmana, kızgın yağlar dökmene, hayatımın kazını atmana rağmen. Seninki inat değil, alışkanlık. Yani huy edinmişsin bana kötü davranmaya ama yarın bu değişiyor. Yeni bir başlangıç için birlikte bir yemeğe çıkacağız.
Hadi ya.
Hı.
O gemi nereye gidiyor?
O şilep. Ee, muhtemelen Karadeniz'de bir yerlere gidiyor.
Babamla şilebe binmiştik.
O şilep değildi bir kere, akıllı vapurdu. Bütün boğazı gezmiştik. Yalıları, villaları, hisarı bile görmüştük değil mi?
Ben üstüme puding dökünce çok ağlamıştım.
<laughs> O puding değildi bir kere, salepti. Sonra baban kendi kazağını çıkarıp sana giydirmişti. Öyle kolların uzun uzun falan. <laughs>
Çok komik olmuştum.
Evet. Aa, çok korktum kaptan.
Vapurdaki hayalet.
Güzelim benim.
Orada ben olmalıydım. Hepsini kaçırdım. Bana oğlumla güzel anılar borçlusun Eda. Aslanım, şu tekneye ne dersin ha? Bak çok hızlı gidiyor. Ya diyorum ki bak, o tekneye sen, ben, annen binelim, güzel bir tatile çıkalım. Ne dersin?
Babamla bindiğim vapur daha güzeldi.
Akşam yemek değilse de sabah güzel bir kahvaltı. Hı? Bak göreceksin öyle bir manzarası var ki. Burası falan hiç boşa.
Ben sana tamam dedim mi? Hı. Oğlum, nereye gidiyorsun? Deniz.
Oğlum.
Anne!
Ne oldu anneciğim? Ne işin var senin burada?
O adam burada.
Kim Burada.
Kötü adam.
Şimdi mi çıkacaksın karşılarına?
Oğlum o genelinde.
Ha sen ne yapıyorsun?
İşte bu kadar. He? Buradayız, buradayız.
Senin derdin ne? Ne yapmaya çalışıyorsun? Sen düğünü mü dağıtmaya çalışıyorsun İrfan?
Hayır istemiyorum tabii ki. Benim derdim oğlum.
Yanlış bir zamanda yanlış bir şey yapma İrfan. Etrafta bir sürü sivil var. Bana verdiğin söz var. Bize verdiğin sözler var. Tamam git sev oğlunu. Aptal bir şey yapma sadece lütfen.
Denizciğim, birazdan pastan geliyor tamam mı? Ee, eh.
Baba?
Evet. Tata.
Bu şeyli.
Ee, orman meyveli.
Ben orman meyveli pasta sevmem. Hadi eve gidelim.
Ee, tamam, tamam gidelim. Ben çabuk öğrenirim. Hiç merak etme. Tamam mı? Hiç sorun yok. Sen hangisini seviyorsan yolda onu alırız. Anlaştık mı?
Gel bakalım küçük bey.
Gel bakalım aslanım gel.
Ne gündü ama değil mi?
Ya sorma.
Geç bakalım.
Görüşürüz aslanım.
Eda, e, yarın Deniz okula gidince baş başa bir kahvaltı mı etsek?
Baba?
Oğlum.
Rüya sandım.
Oh, rüya değil buradayım yavrum. Bir tanem benim canım. Ah oğlum.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
Asla. Hı? Hı? Yarın sabah.
Baba.